Bir videoda Fortnite 3. bölüm. Bir önceki Fortnite hikaye videosunu izlemediyseniz bir an önce izleyin ve öyle gelin derim. Yoksa muhtemelen hiçbir şey anlamayacaksınız. Fortnite 3. bölüme 4. sezon ile veda ediyor gibi görünüyor. Hikayeyi takip edememiş olup da merak ediyorsanız yahut hiçbir şey kaçırmamış olmak istiyorsanız doğru adrestesiniz. Hadi başlayalım. Başlamadan önce daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. 3. bölüm 1. sezon. 2. bölümün bitiş etkinliğinden sonra Fortnite adası takla attı. Öyle değil böyle. Takladan sonra gelen harita daha sakin, huzurlu bir yerdi. Ta ki gizemli örgüt Yedili'ye bir savaş açana dek. Önceki sezonda ve etkinlikte yaşananlardan sonra gizemli örgüt artık bu işin bir savaş olduğunu ve Yedili'nin sonunu getireceğini açık açık belli etti. Tabi ne ada halkı ne de Yedili bu duruma sessiz kalmayacaktı. Doctor Strange'in yardımıyla Yedili tekrar bir araya geldi ve direniş grubuna dahil edildi. Bu ana kadar kim olduklarına dair en ufak fikrimiz yoktu. Kimse de pek irdelemiyordu bu durumu. Çünkü şimdilik tek amaç savaşı kazanmaktı. Tony Stark'ın da yardımıyla gizemli örgüte karşı silahlar geliştirip karşı koymaya hazırlandılar. Tüm sezon boyunca da aslında buna şahit olduk. Gizemli örgütü en çok korkutan kişi Yedili grubunun taktik ustası Başlangıç'tı. Geçen videoyu izleyenler de hatırlayacaktır ki Başlangıç aslında küp kralı. Tabi bu demek oluyor ki kendisi büyük bir güce de sahip. Hem taktiksel zekası hem de güçlerini ele alınca ben olsam ben de korkardım herhalde. Bir süre gizemli örgüt Başlangıcı ellerinde tuttu ancak kuruluş Başlangıcı ellerinden kurtardı. Bu alanlar bir yana dursun. Yedili'nin içinde bir de huzursuzluk mevcuttu. Bunun sebebi Yedili içindeki gizemli ve örgüt kardeşlerinin geçmişlerinin tamamen bir bilinmezlik içinde olmasıydı. Aynı zamanda Başlangıç paradigmaya da güvenmiyordu. Aslında bu daha da açık ve net bir sebebe sahip. Başlangıç gizemli örgütün elindeyken paradigma da yan koğuşta kalıyordu. Ancak kendisi kaçarken Başlangıç'a yardım etmedi. Bu da Başlangıç ve kuruluşun paradigmaya karşı bir güven yoksunluğu hissetmelerine sebep oldu. Geçen videoda paradigmanın tekilik olabileceğinden bahsetmiştim. Bu teori ileriki sezonlarca yalanlanmış oldu. Ancak oralara birazdan geleceğiz. 3. bölüm 2. sezon. Gizemli örgüt savaşın ilk mermisinden bu yana önde geliyordu. 2 ay öncesine kadar işler geri döndürülebilir görünse de Gizemli örgüt çarpıştırıcı adını verdiği silahı ortaya çıkardı ve Yedi'nin altına kaçırmasına sebep oldu. Basit bir anlatımla çarpıştırıcı, sismik enerjiyi kullanarak Midas'ın kıyamet günü aletinin yaptığını yapıyordu. Ancak adanın yok oluşuna bile sebebiyet verebileceğini Yedili bazı simülasyonlar yürüterek fark etti. Bunu durdurmak için de Paradigma eski robotun parçalarını alıp pilotların da yardımıyla restore etti ve daha iyi, daha güçlü bir robot yaptılar. Sezonun etkinliğinde de başarılı bir şekilde çarpıştırıcıyı durdurdular. Hatta bunu yaparken de Doktor Sloan'a bir güzel patlattılar. Dikkatli bakarsanız Sloan'un aslında kurtulduğunu görebilirsiniz. Bu arada bunlar yaşanırken Gino'dan da küçük bir görüntü aldık. 3. bölüm, 3. sezon. Artık Sloan ortada yokken, diğer tüm gizemli örgüt yetkilileri de ortalarda görünmüyorken artık savaşmamız gereken tek kişi Gino'ydu. En azından öyle sandık. Kuruluş ve Jonesy, Gino'yu gördükten sonra arkasından atladı. Çizgi romanlardan öğrendik ki Gino ve kızı sıfır noktasının içine düşmüş ve düştükleri gibi de parçaları onlarca farklı evrene yayılmaya başlamıştı. Kuruluş ve Jonesy ikisinin ölümünü izledi. Bildiğimiz kadarıyla Gino'nun tüm evrenlere erişimi vardı ve kızının aksine Gino hızlıca toparlanabildi. Ölü olmasa da aşırı zayıf bir haldeydi. Kuruluş ve Jonesy bunları öğrendikten sonra sıfırıncı gerçekliğe yani Fortnite adasına geri döndü. Aylarca savaştan sonra artık rahatlama zamanıydı. Tüm ada sakinleri devamlı bir parti içinde ve coşkuyla vakit geçiriyordu. Adeta 40 gün 40 gece düğün yaptılar. Artık yeni, hoş bir gerçeklik bitki örtüsü vardı Ve ortamı çok hoş kılıyordu. Fakat ada sakinlerinin de Yedili'nin de bilmediği bir gerçek vardı ki o da gerçeklik ağacının tüm evrenlere bir kapı görevi gördüğüydü. Sıfır noktası su altından sürekli olarak stres sinyalleri yolluyordu. Yedili içinden bazı kişiler bir noktada bu sinyalleri fark etti ve araştırmaya koyuldu. Bilim adamı başlangıç, paradigma ve ziyaretçi ile birlikte yer altında bir sığınakta saklanıyordu. Bilim adamı sıvı krom bir şeyin yayılmaya başladığını keşfetti. Krom önce bilim adamını sonra da diğerlerinin himayesi altına aldı. Bunu gören paradigma kaçtı. Ada sakinleri her şeyi çok iyi sanarken aslında tüm bu zaman izlendiklerini ve çok kötü bir şeyin yaklaştığını öğrendik. 3. Bölüm 4. Sezon. Ada krom bir sıvı tarafından ele geçirilmeye başladı. Tüm haritaya yayılıyordu. Tüm bunları yapanın yeni kötümüz haberci olduğunu öğrendik. Bu sezon boyunca direkt bilgi edinebildiğimiz tek şey Jones ve birkaç kişinin daha ada sakinlerine bıraktığı ses kayıtları oldu. Jones'un dediklerine göre Yedili'ye tamamen ulaşamaz haldeydik ve Paradigma sıfır noktasının içine atlamıştı. Bu arada Paradigma'nın kim olduğunu da öğrendik. Kaptan Marvel'mış. Pardon, Brie Larson'mış. Neler olduğunu çözmek ada sakinlerine kalmıştı. Sezon boyunca verilen görevlerle ada sakinleri Yedili'nin arkada bıraktıklarını araştırdı ve tüm ekipmanlarını inceledi. Jones, bilim adamının bilgisayarının da yardımıyla Paradigma'nın gönderdiği mesajı çözdü ve mesajın içeriği şu şekildeydi. Hayatta kalanlar, konuşan Paradigma. Beni duyuyor musunuz bilmiyorum. Ancak eğer duyuyorsanız bana bir sinyal gönderin. Jones bunun üzerine daha fazla araştırma yaptı ve Paradigma'nın bu mesajı gerçeklik ağacı yoluyla gönderdiğini fark etti. Ardından gerçeklik ağacını sürekli olarak Paradigma ile iletişim kurmak için kullandı. Paradigma sürekli bir şeyden bahsediyordu ama ses kayıtlarındaki bozulmalar sebebiyle bu şeyin ne olduğunu uzun bir süre bir türlü anlayamadık. Ancak ses kayıtlarından bildiğimiz net bir şey varsa o da bunun Chrome ile alakalı ve Chrome'u durdurarak durdurabileceğimiz bir şey olduğuydu. Bilim adamının bilgisayarı, diğer adıyla Naz, bilim adamının notlarını inceleyerek bu şeyin ne olduğunu öğrenmeye çalışıyordu. Naz'a göre bilgi alabileceğimiz yegane kişilerden biri korsanların başıydı. Evet, korsanlar. Hani şu ta 8. sezonda gelip de bir boka yaramayan korsanlar. Unutmamalıymışız meğer. Bir müddet sonra Naz bilim adamını kurtarabilecek bir yol buldu. Haberciyi bulmamız gerekiyordu. Paradigmadan aldığımız bilgiler ışığında sıfır noktasının bir çeşit uyku durumunda olduğunu öğrendik. Paradigma Jones'tan döngü kırma projesini devreye sokmasını istedi. Gerçeklik ağacını daha iyi okuyabilmek için de Çalı Çırpı'dan yardım aldık ve sezon 3 olaylar bu kadar. 3 Aralık itibariyle etkinlikte olayların nasıl sonlanacağını göreceğiz. Bu arada pazar günü bu kanal üzerinden yapacağımız etkinlik yayında kaçırmayı unutmayın. Daha fazla bu gibi video için abone olabilir, videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.